Evet arkadaşlar, yine bir koleksiyon videosunda beraberiz. Bugün size elimde olan e, Türkçe fasikülleri, çizgi romanlarımı tanıtacağım. Fazla spoiler vermeyeceğim. Sadece kapaklarını göstereceğim. Çok beğendiklerimin de içini göstereceğim. Şimdi e, ilk fasikülümüz G B C Yayıncılık'tan çıkan God of War, görüyorsunuz. Birinci sayı. Şöyle bir çizimlerini göstereyim. Evet. İkinci sayımız yine God of War. Görüyoruz. G B C Yayıncılık'ın bastığı fasiküller kalite olarak biraz zayıf. Yani kusura bakmasınlar, G B C Yayıncılık'ı çok seviyorum. Devamlı onlardan alışveriş yapıyorum. Batman'ler falan biliyorsunuz. Batman'i G B C Yayıncılık basıyor. Ama fasiküllerde şu kapaklar çok ince, yıpranıyor. Yani kalın sert kapaklı kuşe, kuşe kağıda basarlarsa kapakları çok daha iyi olur. Üçüncü fasikülümüz yine G B C Yayıncılık'tan çıkan God of War. Evet, biraz hızlı geçmem lazım arkadaşlar. Yine bir God of War dördüncü sayı. Zaten kısa bir seri. Şu anda bitti God of War'larımız. Ondan sonra G B C Yayıncılık'tan çıkan Hellboy. Biraz daha kalın kapak. Bu fasikülü öneriyorum. Koleksiyonda muhakkak olması lazım. Çizimleri çok güzel. Zaten ödüllü bir kısa bir sayı. Şöyle gösteriyorum. Çok güzel. Bunu tavsiye ediyorum. Hellboy kış özel sayısı. Yani alınabilir de alınmayabilir de. Görüyorsunuz, ben varyant kapağını aldım. Kapağı çok güzel. Arkadaşlar tabii ki fasiküllerimizi komikerlerde saklıyoruz bunlarda. Ben e, daha rahat olsun diye içini göstereyim diye çıkarmıştım. Burada da bir kısas çizimim var. Kapak çizimim. Yani bunlarda saklıyoruz. Dışarıda saklamayın. Komiker içinde saklayın. Yine G B C Yayıncılık'tan çıkan bir fasikül Joker Daffy Duck. Yani eh. Ama şu çizim harika. Görüyorsunuz, müthiş. Yine G B C Yayıncılık'tan çıkan Batman Elmer, Elmer Fudd. Bunu öneriyorum. Bunu çok beğendim ben. Hakikaten konusu filan bayağı güzel. Sonu da güzel, değişik. Tavsiye ediyorum yani arkadaşlar. Bu da olması gereken bir sayı.
Ve Hazel ve Caca yılbaşını kurtarıyor. Ee, Umbrella Akademi seyredenler varsa bu karakterleri yakından tanıyor. Bunlar biliyorsunuz tetikçiler. Görüyorsunuz tiplere bakın. Biraz manyaklar yani. Evet, G B C Yayıncılık'tan çıkan fasiküllerimiz bu kadardı. Şimdi karışık fasiküllere geçiyorum. Wolverine versus. Blade gerekli şeylerden çıkan. Arkadaşlar bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Müthiş. Hem çizimleri, bakın çizimlerine bakın. Ya şuna bakar mısınız ya? Dell'Otto. Çok büyük adam. Bakar mısınız? Muhakkak çizgi roman koleksiyonu yapanların arşivinde olması gereken bir sayı. Muhakkak bunu almanızı öneririm. Yine Marmara çizgiden çıkan Punisher Marvel evrenini öldürüyor. Gerçi bir detay vermek istiyorum. Marmara çizginin çıkardığı ne kadar fasikül varsa alın arkadaşlar. İnanılmaz bir baskı kalitesi var. Şu kapağa bakar mısınız ya? Tabi bu sayıyı pek beğenmedim. Çünkü yani Punisher herkesi öldürüyor. Yani örümcek adamı bile öldürüyor yani. Hulk'ı bile öldürüyor yani. Biraz saçma geldi bana. <clears throat> Yani Frank Castle da şaşırmış yani kendini hiç. Örümcek adamdan ne istiyorsun? Allah Allah. Weapon Plus gerekli şeylerden çıkan. Gerekli şeylerin fasikülleri de kalite olarak çok iyi. Ee, yani sayı olarak da işte yani. on üstünden on üstünden ben buna dört veririm. Bir diğer sayımız Wolverine çıkış yaraları. Yine gerekli şeylerden. Ben buna on üstünden bir veriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hiçbir şey anlamadım. Kısa kısa hikayeler, hikayelerin başı sonu belli değil. Bir tek şu hikayesi biraz güzel. Yani Wolverine sağlam bir dayak atıyor bunlara. Diğerlerini pek beğenmedim. Şimdi çizgi düşlerden çıkan fasiküllerime geçiyorum. Çizgi düşler de yine J B C yayıncılık gibi. Bakın kapakları çok ince basıyor. Yalnız en son şeyi çıkardılar. Star Wars fasiküllerini çıkardılar biliyorsunuz. Old Republic. Onun kapakları falan kalitesi çok iyiydi. Şimdi arkadaşlar <clears throat> pardon. E, fasikül koleksiyonumun en iyi parçalarından birisine geldik. Herkese bu Darth Maul'u muhakkak öneriyorum arkadaşlar.
Yani ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Bu Darth Maul'ları alacaksınız, okuyacaksınız. Acayip güzel, acayip şahane, bayıldım ya. Yani hepsini ikişer üçer kere okudum. Şuraya bakar mısınız? Konusu, çizimleri, yani koleksiyonumun en güzel parçalarından bir tanesi. Şu kapağa bayılıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Ya böyle bir kapak yok ya. Çok güzel ya. Yani çizgi düşler, zaten çizgi düşlerden çıkan bütün Star Wars'ları da topluyorum. Ya bakar mısınız? Teşekkür ediyoruz yani çizgi düşlere. Bizi Star Wars'sız bırakmıyor. Zaten beş sayıydı. Bunlar da hepsi bende ve görüyorsunuz hepsi arkadaşlar cırlop gibi. Maşallah diyoruz. Kenara koyuyoruz. Ve şimdi şöyle bir sayımız var. Tanto. Yani Türk çizerlerimizi destekliyoruz tabii ki. Bunu da kenara koyuyoruz. Sonra Host Comics'ten çıkan şöyle bir renkli Tombix'imiz var. Ee, arkadaşlar en iyi fasiküllerimi sona sakladım. Bakar mısınız? Çok güzel. Tombix'i de çok severiz. Konyakçı'yı da çok severiz. Kısas var. Blank cover. Boş kapak. Kısas da fena değildir. Tavsiye ederim. <clears throat> Ve şöyle bir Conan'ımız var. Sayı on iki. Alfa. Bunların zaten hepsi bende mevcut. Diğer e, abimde duruyor. Benim zaten favori kahramanım. Herkes bilir. Beni tanıyanlar bilir. Conan'dır yani. Bunu da bana e, Dayı Comics göndermişti. Dayı Comics'in e, linkini şuraya koyacağım. Takip ederseniz sevinirim. Ayrıca Komik Adam var. Komik Adam'ı da şuraya koyuyorum. Ayrıca Web Queen var. Web Queen'de mangacı. Müthiş e, mangalar tanıtıyor. Çok tatlı bir kız. Takip ederseniz sevinirim. Arkadaş şimdi, arkadaşlar şimdi koleksiyonumun en sağlam parçalarına geçiyorum. Ben koleksiyoncuyum diyen herkesin koleksiyonunda bunların durması lazım. Bir. Arkadaşlar Avenging Spider-Man. Yani müthiş. Tek kelimeyle müthiş. Zaten Marmara çizgi diyorum. Başka bir şey demiyorum. Baskı kalitesi harika. Çizimleri harika üstü ya. Ya bayılıyorum. Zaten şu adamı çok çok seviyorum, şu adamın çizimlerini. Müthiş müthiş. Konusu filan Red Hulk var bunda, görüyorsunuz. Konusu filan şahane ya. Bakar mısınız? Kalın bir fasikül.
Ben çizgi romancıyım diyen arkadaşım, bu senin koleksiyonunda olacak. Yani yoksa hiç bana çizgi romancıyım deme. Avenging Spider-Man iki Hawkeye'la. Yine harika, bakar mısınız ya? Kaptan Amerika burada resme başlıyor. Bu da benim gibi oluyor. Bir de bana diyorlar işte hocam diyorlar sen işte resim kanalı açıyorsun. Bir yandan da çizgi romanlar paylaşıyorsun. Ya arkadaşlar şimdi ben hem, hem resim paylaşıyorum, videoları çekiyorum, hem de çizgi roman, hem de arada bir küçük küçük vloglar çekiyorum. Bunlar benim özel ilgi alanlarım. Yani böyle videolar çekmeyi de seviyorum. Çizim videoları çekmeyi de seviyorum. O yüzden beni anlayışla karşılarsanız sevinirim. İşte üçüncü fasikülümüz Dişi Hulk. Görüyorsunuz çizimler. Biraz hızlı geçmemiz lazım. Ailemizin yaramaz kahramanı Deadpool. Seni gidi seni. Evet, bakar mısınız? Red Dino. Ya böyle bir şey var mı ya? Red Dino bile var ya. Bakar mısınız? Arkadaşlar. Dell'Otto herhalde bu. Çizer Dell'Otto tabii canım, belli. Bakar mısınız? Red Dino da bir Marvel kahramanı. Fazla spoiler vermeyeyim. Evet, tabii ki aşkım Kaptan Marvel. Ne kadar güzel çizmişler ya Marvel'i. Ben bunu okurken bir kere daha aşık oldum Marvel'e. Bakar mısınız? Kaptan Marvel, sen niye bu kadar güzelsin? Gerçi fazla da konuşmayayım da şimdi gelip iki tokat atar. Bayıltır vallahi. Evet. Fantastic Four Beast. Bu da son fasikülümüzdü. Şu çizime bakın. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bunları alacaksınız. Başka çaresi yok. Bunları alacaksınız. Yine koleksiyonumun değerli sayılarına geçiyoruz. Superior Spider-Man Team Up. bir. Evet, çizimler şahane. Konusu da şahane. Kısaca konusundan bahsetmek gerekirse Doktor Octopus ölümcül bir hastalığa yakalanıyor. Artık kurtuluşu yok, kaçışı yok. Ee, zihnini Peter Parker'ın içine, vücuduna bir şekilde naklediyor. Peter Parker'ın da zihnini kendi öleceği bedenin içine hapsediyor. Tabii kendisi ölüyor, Peter Parker da ölüyor. Ama Doktor Octopus Peter Parker'ın içinde yaşamaya başlıyor. Superior Spider-Man Team Up'ın da konusu budur arkadaşlar. Şahane, bakın çizimler falan, kostümünü değiştiriyor. Böyle pençeler yapıyor falan, ayaklarında pençeler var bakın. Tırnakları falan çıkıyor. Bu üçüncü sayısı ve kalındır arkadaşlar bunlar, oku oku bitmez. Vay vay vay. Hulk'a bak. Dördüncü sayımız, beşinci sayımız, altıncı sayı. Şuna bakar mısın? Evladı yedik ya. Altıncı sayımız, yedinci sayımız, sekizinci sayımız.
Evet. Frank Castle'ın görüyorsunuz Green Goblin gibi e, böyle hava aracı var. Arkadaşlar bunları da geçiyorum. Biraz uzadı video, kusura bakmayın. Ve koleksiyonumun göz bebeklerine geliyoruz. Ya ben bunları ne yapayım ya? Ben bunların ekmeğin arasına koyup yesem olur mu ya? Mahmut Asar'ın çizimleri Conan the Barbarian. Müthiş ya. Vay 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 vay. Ya ben bunları var ya, herhalde her bir tanesini üçer kere okumuşumdur. Birinci sayımız. Kapaklar müthiş. İkinci sayımız. Üçüncü sayımız. Ya şu asalete bakar mısın ya? Adamsın Conan. Beşinci sayımız. Ve altıncı sayımız. Buradan Marmara Çizgi'ye rica ediyorum. Artık şu yedinci sayıyı bir zahmet basın. O kadar kritik yerde kaldı ki göstereyim. Merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Türkçe fasiküller bu kadardı koleksiyonumdaki. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler, saygılar.